Evet İbrahim Bey, girişte baktık ki Tevfik Bey de buradaymış. Tevfik Bey'i de şunlardan tanıyoruz. Sosyal sorumluluk projelerin mimarı olarak tanıyoruz. Evet Tevfik Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz. Teşekkür ederiz ziyaretiniz için. Tan Tekstil olarak yıllar önce başladığımız sosyal sorumluluk projelerimize devam ediyoruz. Halk oyunları çalışmalarımız var, masa tenisi takımımız var. Halk oyunları ekibimiz Türkiye birincisi, Türkiye üçüncüsü oldu girdiği yarışmalarda. Şu anda da masa tenisi takımımız kızlarda grup müsabakalarında birincilik aldı. Nasip olursa önümüzdeki 2016 yılında planlanan Masa Tenisi Federasyonu'nun yarışmalarına katılacağız. İlimizi temsil edeceğiz orada. Halk oyunları çalışmalarımız devam ediyor. Kulüp bazında yaptığımız çalışmaları Teras Park'ta halka açtık. Akşamları da isteyenlere orada yöremizin güzel oyunlarını öğretiyoruz. Bayağı katılım oldu. Güzel çalışmalar yapıyoruz. Her sene olduğu gibi bu sene de Mayıs'ın 22'sine inşallah EGS Kongre Merkezi'nde bir gecemiz var. Ben şimdiden duyurusunu yapmış olayım. Herkese o geceyi, hassas zamanı gecemize bekliyoruz. Yazın da gençlerle bir yurt dışı seyahatimiz olacak. Onun planlamasını yapıyoruz. Yurt dışındaki...
Gençlerle dediğiniz sporcularınızla.
Tabii halk oyunları ekibimizde.
Evet.
Halk oyunları ekibimizde yurt dışından bir festivalden davet aldık. Herhalde yine bir Avrupa turu gözüküyor bize.
Peki bunlar herhalde sosyal sorumluluk projelerinin meyveleri.
Evet, aldığımız kupalar, ondan sonra şiltler var, plaketler var. Girdiğimiz her yarışmada mutlaka derece alıyoruz. Burayı yaptık ama herhalde almayacak. İlave etmek zorunda kalacağız buraya.
Ben de size tam şunu soracaktım.
Önümüzdeki.
Başarının hedefi sorulmaz ama hedefiniz var mı?
Hedefimiz aslında halk oyunları bazında gençlerimize kendi geleneğimizi, kendi kültürümüzü öğretmek. Asıl hedefimiz o. Tabii beraberinde bu kupalar geliyor. Masa tenisinde de hakeza öyle. Çocukların boş vakitlerini değerlendirmek, onlara kendine güvenlerini sağlamak, her şeyin ders olmadığını anlatmak. Çünkü şu anda maalesef gençlerimiz kitaplar, bilgisayar, ders, dershane, okul arasında sıkışmış durumda. Biraz sosyalleşmesi anlamında bu tip sosyal faaliyetlere ihtiyacı var gençlerin.
Evet, biz de sizlere başarılar diliyoruz. Gençlerin önünü açtığınız için, gençlere sahip çıktığınız için.
Teşekkür ediyorum ben de ilginizden dolayı.
Evet İbrahim Bey, ayrı bir işletme bölümüne daha geldik.
Evet.
Burası neresi?
Burası dokuma ön hazırlık yaptığımız, çözgü işlemlerini yaptığımız yerler. Burada müşteriden gelen raporlara göre çözgüde renklendirilme işlemi yapılıyor. Bobinler renklerine göre, sayılarına göre takılıyor. Ve çözgü işlemi yapılıyor burada. Sonra mukavemet kazandırıcı işlem de yapılıyor dokumaya gitmeden önce. Burada boyanmış iplikler renkli şekilde çözgü işleminin yapıldığı yer.
Burası da gömlek, kumaşlık.
Tabii burası gömlekli kumaş dokuyan, üreten tesisimizin bir parçası.
Evet, gömlekli kumaş üreten bir tesisi geziyoruz.
Bu ön hazırlığı burası.
Ön hazırlık.
Ön hazırlığı, evet.
Peki 10 ülkeye ihracat yapıyoruz demiştiniz ama
10 ülkede ofisimiz var şu anda. Kendi malımızı kendimiz ihracatını yapıyoruz, gerçekleştiriyoruz. 10 ülkede ofiste ekibimiz var. O ülkedeki kumaş kullanan ve konfeksiyon yapan firmalara kumaşlarımızı pazarlıyoruz. Büyük markalara da mal veriyoruz. İşte ne bileyim, onların isimlerini söylemeyelim şimdi. Büyük markalara büyük montonlu siparişler alabiliyoruz. Ama bunların konfeksiyonları için Romanya'ya gönderiyoruz, Fas'a gönderiyoruz. Ne bileyim Mısır'a gönderiyoruz. İşte bazı ülkelere konfeksiyon yaptırdıkları yere mallarını sevk ediyoruz. Ama bizim muhatabımız işte Amerika'daki veya Avrupa'daki büyük alıcılar. 1700 mağazası, 2500 mağazası olan firmalara mal veriyoruz.
ofislerinizi nasıl denetliyorsunuz? Yani buradan satışlarını
Ya oradaki ofisimizdeki arkadaşımız bizimle prim usulü çalışır. Dolayısıyla denetlemeye gerek yok. Yeter ki müşterinin istihbaratını biz kendi bünyemizde iyi yapalım. Müşterinin istihbaratını yapıyoruz. Ona göre mallarımızı gönderiyoruz. Biraz da tabii bu ticarette şey de var. İtimat çalışması, artı güven çalışması var.
artı güven.
Biraz da öyle. Ve Avrupalılardan sıkıntı yaşamıyoruz ya. Yani Avrupalılarda verilen sözler yerine göre. Bir tek İtalya malı alır, parayı ödemez. İtalya'da mal satmıyoruz. Biz İtalya alışverişimizi durdurduk, yapmıyoruz. Yani akreditif açarsa, gayri kabil rücu, akreditif açarsa mal göndeririz. Onun dışında İtalya'ya alışveriş yapmayız. Ve diğer Avrupa ülkelerinde de sıkıntı olmuyor. Söz verdikleri gün ve tarihte transferi gerçekleştiler. Para gelir yani.
Evet, işletmemizi gezmeye devam edelim.
Gezelim, buyurun.
Evet, gömlekli kumaşın başlangıç aşaması.
Bu çözgü leventi. Çözgü leventi. Şimdi burada biz taharlama işlemi dediğimiz işlemi yapıyoruz. Bu ne demek? Dokuma makinesine giden levendin üzerindeki 8000 tel ipliğin tek tek taraktan geçmesi, gücülerden geçmesi, lamellerden geçmesini bu makineyle yapıyoruz. Eskiden bu elle yapılıyordu. Çocukluğumda bilirim ki levendin tarağın iki tarafına insan oturur, böyle iplikler çekilirdi taraktan. Ama şimdi artık teknoloji var. Dolayısıyla makine kendisi yapıyor bu işi.
Burada 8000 tel mi var?
Evet, burada 8000 tane tel var. Bu 8000 tane iplik teli oradan geçiyor ve dokumanın hazır hale geliyor. Taraktan, gücüden, lamellerden geçerek dokumaya hazır hale geliyor.
Evet, Denizli'mizde Türkiye'de ikinci sırada olan gömlekli kumaş üretim tesisini gezdik sizlere. Son aşaması bu showroom'da showroom gibi yapmışsınız İbrahim Bey.
Tabii her kumaştan biz 10'ar metre numune buraya alırız. Müşterimizin bir dahaki sefere talebi olduğu takdirde üzerinde artikel numarası, barkodu vardır. Takip ederiz buradan. Ve başka müşterimiz geldiği zaman bu numune odamızı gezer. Buradan beğendiği kumaşlar olur. Aynı desenin farklı renklerini kullanarak hani kırmızıyı, sarıyı çıkar, işte yeşili, maviyi koy falan diyebilir. Böyle desenlerde renk değişikliği yapabilir. Veya buradan esinlenerek farklı bir desen yaratabilir. Dolayısıyla burada bizim numunelerimiz var. İşte fuarlara giderken kendi kumaşımızdan diktirdiğimiz gömlek numuneleri falan var burada.
Bu gömleklerin ipleri ve dokuması her şey buraya ait.
Her şeyi bize ait. Biz sadece ipliğini aldık. Daha önceki konuşmamızda ifade ettiğim gibi Mısır'dan ipliğini aldık. İpliğini biz boyadık. Birlikte gördünüz. Çözgüsünü yaptık. Toharlamasını yaptık. Dokumasını yaptık. Terbiyesini yaptık. Kumaş terbiye apre yaptık. Her şeyi bitirdik. Kumaş haline getirdik. Sevkiyata hazır hale getirdik.
Başarılarınızın devamını diyorum.
Teşekkür ederim. Size de buradan gömlekli kumaş keserim şimdi.
<laughs> Sağ olun, sağ olun. Evet sevgili izleyicilerimiz, bir Ege'ye Yön Verenler programımızın daha sonuna geldik. Evet, bugün Tan Tekstil grubunu gezdik. Sayın İbrahim Tan da bize eşlik etti.
Çok teşekkür ederim. Ben de ayağınıza sağlık.
Yaşınıza rağmen halen devam ediyorsunuz.
<laughs> Estağfurullah yani, sağ olun. Çok teşekkür ederim. O işletmelere girince biz üretimleri gördüğümüzde ne yorgunluk kalıyor ne de bıkkınlık kalıyor. Dolayısıyla üretimleri gördüğümüz zaman rahatlıyoruz, relax oluyoruz. Yani bizim relax noktamız orası.
Son olarak yani gençlere, müteşebbislere neler söylemek istersiniz? İzleyicilerimize Pamukkale TV ve RS TV aracılığıyla neler söylemek istersiniz?
Valla çalışmadan gökten zembille hiçbir şey inmiyor. Bir, çalışacağız. İki, dürüst olacağız. Üç, yaptığımız işin kalitesini önemseyeceğiz. Bana göre üç unsur olduktan sonra başarmamak mümkün değil.
Çok teşekkür ederim. Bizleri bugün misafir ettiniz.
Ben de teşekkür
Çok güzel şekilde ağırladınız. Bir başka Ege'ye Yön Verenler'de yine de buluşmak üzere diyelim.
ederim. İnşallah. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bir başka Ege'ye Yön Verenler'de buluşmak üzere. Hoşçakalın.